Merhabalar, iyi günler. 2018 yılında eşimle beraber bir yılımızı Urla'da geçirdik ve çok sevdik. Yenice Mahallesi'nde oturuyorduk, kiradaydık ve hayalimiz bir gün Urla'ya gelip yerleşmekti. Yıllardan 2021, şimdi kısmet oldu. Tabii uzun bir süredir arayış içindeyiz. Bu arayış nasıl olacak? İstanbul'da ikamet ediyoruz. Uzaktan tek şansımız var. O da işte bir takım emlak firmalarıyla ilişkiye girerekten bir arayış içine girdik. Bazıları kısmetsiz sonuçlarla bitti. Hayal kırıklığına uğradık. Ama en sonunda Coldwell Banker Atak Gayrimenkul'le tanıştık. Uğur Bey karşımıza çıktı. Bize tam istediğimiz kriterlerde bir gayrimenkul buldu. Benim yaşım 67. Uzun yıllardır yaşadığım deneyimler ve tecrübeler maalesef bu sektöre biraz temkinli davranmayı bana öğretti. Dolayısıyla önce Uğur Bey'e o şekilde yaklaştım. Çok ciddi, resmi bir konuşmadan sonra gayrimenkulün şartlarını, kriterlerini vesairelerini öğrendik. Ama şunu gördüm. Uğur Bey aynı gün içerisinde beni 2-3 kere arıyor ve sürekli yeni bilgiler bana veriyor. Hatta bunu fotoğraflarını göndererek belgelerle de teyit ediyor. Müthiş bir yaklaşım. Yani güven duymanız için gereken bir ortam baştan sağlanmış oldu. Ve ben artık Uğur Bey'e onun da affına sığınarak sana artık kardeşim diyebilir miyim diyecek kadar samimi oldum, güven duydum. Sağ olsun kendisi o kibarlığını, nezaketini hiç bozmadı. Her defasında beni bilgilendirdi ve sonuç odaklı çalıştı. Ve nihayetinde biz hayallerimizi gerçekleştirdik. Yenice Mahallesi'nde bir gayrimenkulün sahibi olduk. Bunda Atak Gayrimenkul'ün gerçekten hem Uğur Bey'in hem Faruk Bey'in büyük katkıları oldu. Çünkü baştan sona ciddiyetle işi takip ettiler. En ufak noktasına kadar hiçbir şeyi ihmal etmemek için bize yardımcı oldular. Sonuçta güzel bir alışveriş ve en güzeli de güzel bir dostluk tesis etmiş olduk.
Dostluk kazandınız.
En son aşamaya geldiğimizde Uğur Bey bana dedi ki size güzel bir haberim var dedi. Ben de espri yaptım.
Ne oldu dedim, satıcı dedim tenzilat mı yapıyor? Hayır dedi. Yaptığımız bir anlaşma sonucu Türk Eğitim Vakfı'na dedi küçük bir katkımız olacak sizin adınıza. Bu hakikaten son derece gurur verici, bizi onurlandırıcı ve mutlu eden bir haber oldu. Coldwell Banker'ın Atak Gayrimenkul firmasının Türk Eğitim Vakfı ile yapmış olduğu bir anlaşma çerçevesinde bizim de oradaki gençlerimizin, imkansız olan gençlerimizin yetişmeleri için küçük bir katkımız oldu. Bu bize muazzam bir mutluluk verdi. Dolayısıyla onun için de kendilerine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Vallahi bundan sonra Coldwell Banker'la çalışmaya devam edeceğim. Belki kendi adım olmayacak ama dostlarımı, arkadaşlarımı tereddütsüz oraya yönlendireceğim. Teşekkür ederim bu görüşme için.